Heyecanı başlıyor. Bakalım Kupa 2'nin bu sezonki şampiyonu kim olacak? İki takımın maçında kazanan kim olacak bakalım. Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa'da Kupa 2'nin sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkununu ekran başına kilitleyen UEFA Avrupa Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki müthiş coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Brann Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Heyecan dorukta Özkan. Bugün UEFA Avrupa Ligi şampiyonu.
Mutlak pozisyon. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Kısa kullandı. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Ve bir korner daha kullanılacak. Kornerden topu içeri kesti. Son derece isabetsiz bir kafa vuruşu oluyor.
Zaten pek müsait bir pozisyonda değildi.
Marco Asensio. Skriniar. İsmail Yüksek. Marco Asensio. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Kaleyi düşünebilir. Ve gol geliyor. Fenerbahçe finalde gol perdesini açıyor ve kupaya doğru ciddi bir adım atıyor.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Devamında yakın direğe düzgün bir vuruşla top ağlara gidiyor. Aslında kaleci bu topu kurtarabilirmiş.
Şimdi durum 1-0. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Taç atışı kullanılacak.
Castro. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Orta açabilir. Castro. Şimdi topu aşırttı. Etkili bir aşırtma denemesi fakat biraz yüksekten gitti.
Kendine güvenerek vurdu ve neredeyse golü atıyordu.
Nelson Semedo. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Arka arkaya gelen top kayıpları.
İki takım da bu dakikalarda epey dikkatsiz.
Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Kerem Aktürkoğlu gelen ortanın hedefi. Ve top ağlara gidiyor. Fark 2 oluyor. Finalde büyük avantaj elde ediyorlar.
İşte golün tekrarı ekranda. Ne kadar güzel bir orta açtığını yeniden görüyoruz. Bu topu mükemmel bir zamanlamayla takip eden oyuncuysa havadayken tam istediği gibi bir vuruş yapıyor ve top ağlara gidiyor.
Şimdi skor 2-0.
Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Ve topu karşılamayı başarıyor. Şimdi takımına umut verebilir. Farkı bire indirme fırsatını çok az farkla kaçırıyor.
Çok net bir pozisyon olmasa da hiç fena vurmadı.
İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Ceza sahasına gönderiyor. Ve topu soğukkanlı bir şekilde kalecisine yumuşatıyor. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Bir hamleyle bu topu kesiyor.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Bir kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar. Castro. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı.
Evet, tribünlerden hakeme tepki yükseliyor. Penaltıyı vermediği için son derece kızgınlar.
Yusuf En-Nesyri. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Fenerbahçe ilk yarıda büyük bir üstünlük kurmanın avantajıyla oynayacak. Skriniar. Marco Asensio. Marco Asensio gole çok yakın. Dar açıdan son derece etkisiz vurdu.
Fazla zorladı. Şut dışında başka opsiyonları da vardı.
Ve topu tutamıyorlar.
Şimdi kanattaki boşluğu kullanabilir. Farkı azaltma şansı. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Topu ceza sahasına gönderiyor. Etkili bir köşe vuruşu ama kaleciyi geçemediler. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Kritik bir pas gönderiyor. Ani bir atak fırsatı. Ve top direkte patladı. Gole çok yaklaştı.
Aradaki farkı 3'e çıkararak maçı büyük ölçüde bitireceklerdi. Fakat direk buna izin vermedi.
Pas verebileceği takım arkadaşları var. Güzel bir pas düşüncesi. Şimdi farkı azaltabilir. Ve top ağlarda. Fark 1'e indi.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Durum 2-1 oluyor. İsmail Yüksek. Fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar. Havadan pas düşüncesi. Başarılı bir müdahale. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. En-Nesyri vurursa gol olur. Bir aşırtma denemesi ama top farklı şekilde dışarı gidiyor.
Kalenin yakınından bile geçmedi top.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor.
Skriniar. Skriniar. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Hiç iyi bir pas olmuyor. Top karşı takıma geçti. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Gol, gol, gol! Finalde şimdi iki farklı öndeler. Acaba bu avantajla kupaya uzanabilecekler mi?
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ve durum 3-1'e geldi. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Ve karar faul yönünde, serbest vuruş kullanacaklar. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Şimdi farkı indirebilir. Kaçırıyor. Farkı indirme fırsatını değerlendiremiyor.
Bu maçı çevirebilmeleri için büyük bir şans yakaladılar. Fakat bu şansı ellerinin tersiyle ittiler.
İsmail Yüksek. Brown. Ve Edson Alvarez topla buluştu. Aradan iyi bir top. Kerem Aktürkoğlu. Nefis kurtardı. Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
Castro. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve yardımcı hakem ofsaytı tespit ediyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak. Oosterwolde. Edson Alvarez. Nelson Semedo. Aradan çok iyi gördü.
Kerem Aktürkoğlu kaleye vurdu. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve bu mücadeleyi en az 3 dakika daha izleyeceğiz. Zamanında davrandı, topu kazandı. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Avantajın kaybolduğu görülünce faul kararı geliyor. İrfan Can Kahveci şutunu çekebilir. Ve düdük çaldı, karar penaltı. Belki de bu maçı bitirmeye geliyor. Gol! Etkili bir vuruş ve top ağlarda.
Şimdi penaltıya bir kez daha bakalım. Kaleci bir kenar seçip atladı ancak rakibi tam ortaya doğru net bir vuruş yaptı. Güzel bir penaltı.
Ve karşılaşmada son düdük çalıyor. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu belli oluyor.